Kafasını kaldıramıyor.
Bugün takımımız iyi futbol oynadı. İyi mücadele etti. Demek ki iyi mücadele edince, iyi futbol oynanınca her şey oluyormuş. Allah'ın izniyle zor olacak ama kesinlikle Bal Ligi'ne çıkacağımıza inanıyorum. Önümüzdeki haftada İl Özel İdare maçını bu takımın bu mücadeleyi de İl Özel İdare maçında da gösterirse o maçı da alıp inşallah playoff'lara kalacağız.
Tamam. Bilindiği üzere son 3 haftada kaybettiğimiz talihsiz maçlar vardı. İşte bu takım üzerinde ne kadar olumsuz etki yaratsa da biz teknik heyet olarak futbolculardan her zaman için güvenimiz tam. Biz bu yola taraftar, teknik heyet, futbolcular ve yönetim olarak inandık. Allah'ın izniyle biz bu işi bu sene Bal Ligi'ne çıkarak her zaman söylediğim gibi taçlandıracağız. Futbolda olabilir, direkten dönen toplar olabilir, penaltı kaçabilir, son dakika goller olabilir. Biz bunların hiçbirisinin arkasına sığınmıyoruz. Üst üste gelmesi, son 3 hafta bunların üst üste gelmesi ne kadar da moral bozukluğu olsa da dediğim gibi inancımız yitirmedik. Allah'ın izniyle bu hafta kendi sahamızda oynayacağımız İl Özel İdare maçıyla Bal Ligi'nin kapısını ardına kadar açacağız. Grup maçlarında bu takımın tam olarak gücü orada belli olacak. Dediğim gibi her şey sabırla, her şey çalışmakla olur. Biz Allah'a çok şükür futbolcu olarak, teknik heyet olarak, yönetim olarak iyi çalışıyoruz. İyi hazırlanıyoruz maçlarımıza. Ben taraftardan tek istediğim şudur. Bizlere sabır göstersinler. Her şey yavaş yavaş ve sabırla olur. Bugünlerde birbirimize destek olursak, birbirimize kenetlenirsek işte o zaman biz şampiyonuz. Dediğim gibi maçlar kaybedilir, maçta kaybedebilir, puan da kaybedilebilir, son dakika gol de yenilebilir, karşı karşıya direğe de vurabilir. Ama bu anlarda birbirimize sahip çıkmamız lazım. Ben inanıyorum ki bu kadar çalışmanın, bu kadar emeğin sonunda Mutlu sona ulaşacağımıza eminim. Futbolcularıma, taraftara, yönetime, hepsine güvenim tam. Allah'ın izniyle biz bu işi başaracağız.